Herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bu videomuzda da. Bu arada burçların Temmuz ayı kahve fallarını tamamladım arkadaşlar. En son dün balık burcunu bakmıştım ve böylelikle bütün burçları tamamlamış oluyorum. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun Temmuz ayı kahve falını izlemediyseniz izlemeyi unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımda izleyene özel, burçlara özel kahve ve tarot falı videoları ve aşk açılımları yapıyorum. Aşk açılımlarına da başlayacağım arkadaşlar. Bugün de başlayabilirim. Eğer fırsatım olmazsa yarın da olabilir arkadaşlar. Söz vermeyeyim ama evet aşk açılımlarına da geçeceğim. Bu arada dün üyelere özel bir kahve falı da yorumlamıştım akşam saatlerinde. İzlemediyseniz bitiş ekranında yine onun videosunu da paylaşacağım. Katıl butonuna tıklayarak üye olarak daha fazla videolara erişebilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonuna tıkladıysanız da o videomu izlemeyi unutmayın. Ve hemen fincanınızı açıyorum. Evet, şöyle kameramızın flaşını da açalım. Ve fincanı sizlere göstereyim. Evet. Kendi, hani ne derler? Kendi başını yesin derler ya. Tam olarak böyle bir şey. Bak şurada nazar ama kendi kendine dönen ve yılan şeklini alan bir şey. Yani diyor ki birisi sizin bir şeyinize haset etmek isterken sanki o enerjiyi kendine döndürmüş. Yani aslında sanki farkında olmadan korunuyormuşsunuz gibi o size yöneltilen negatif enerjilerin kendilerine döndüğü bir sistem var sanki. Ve burada bunu göreceksiniz. Evet, alma verme dengeniz şaşmış arkadaşlar. Hep veriyorsunuz, aldığınız hiçbir şey yok. Nerede yaptınız bunu ya da her yerde mi bilmiyorum. Bak öyle de olabilir. Belki bir ilişkiniz için bunu yapıyorsunuz. Belki de her yerde hep ben veriyorum zaten. Kimsenin bana bir şey verdiği yok gibi bir şey. Böyle olduğunda hiçbir şekilde tatmin olmazsınız arkadaşlar. Yani ne olursa olsun bak şöyle düşünmeyin. Bende var ben veriyorum fark etmez. Hayır, fark eder arkadaşlar. Az da olsa biraz da onların vermesi lazım ki burada bir denge sağlansın. Denge sağlanmadığı zaman hayır. Karşılıklı olarak o dengesizlik bu oluyor. Ve size de bu olmaya başlamış. Evet bak ne diyor biliyor musun? Günler, belki haftalar, hatta aylar önce konuşulan şeyler yeni yeni kulağınıza geliyor. Çünkü bir yerde yeni yeni duyulmaya başlayan, kulağınıza gelen durumlar var. Aslında çok da negatif konular değil ama sonuç itibariyle bunu da mı konuşmuşlar, bu da mı dert olmuş onlara diyeceğiniz türde durumlar. Tutunduğunuz bir şey bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu daha çok böyle bahane gibi, yani soyut bir şey. Yani Şöyle diyeyim, tabii ki gerçek bir sebep de olabilir ama işte önemli olan burada işte suçlamayı, bahaneyi bırakıp bir şeyler yapmanız. Hani vardı ya arkadaşlar, İbrahim Tatlıses'in söylediği Oxford vardı da biz mi okumadık? Şimdi bu nedir aslında, bir bahane gibi. Niye? Tamam, Oxford olmayabilir. Ama sen elindeki imkanlarla en iyisini yapabilirsin. Ki Tatlıses'in kariyerine baktığımız zaman aslında yine kendi imkanları dahilinde kariyer açısından söylüyorum, yapabileceğinin en iyisini yapmış. Aklıma gelen ilk örnek olduğu için söyledim arkadaşlar. Burada işte ben yapamadım çünkü şöyleydi böyleydi gibi şikayet etmeyi, bahane bulmayı, başkalarını suçlamayı bırakıp birazcık kendinizce o sorumlulukları almak, bir şeylere tutunmayı bırakmak, aynı bahaneleri bırakmak diyeyim. Bu sizi ileriye götürecek arkadaşlar. Yeni yeni belki geliyor bu üstünüze ama evet, yine de yolunuz açılıyor. Evet, tamir aleti gibi çıkmış arkadaşlar ama aydınlık. Evinizde bozulan ya da bozulmaya yüz tutmuş, yenilenmesi gereken bir şeyler var mıydı? Sanki bunun tamiri, değişimi gibi bir şey. Çünkü aydınlık çıkmış. Birkaç haftaya kadar böyle bir şey. Yoksa da olabilir der. Yanlış insana dert anlatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, kişi iyi olabilir ama o konuda sizi anlamıyorsa, yani sizle aynı yerden yara almadıysa mümkün değil. Yani istediğiniz kadar anlatın. Anlıyormuş gibi yapacak, hak verecek ama esasında içten içe sizi hiçbir zaman anlamayacaktır. Bu biraz daha böyle bir şey. Evet. Burada beklenmedik sürpriz bir sonuçtan bahseder. Yani şöyle söyleyeyim, bir şeyler yapmışsınız ama ne olursa hani bir beklentiniz olmadan yaptığınız bir şeyin sürpriz bir şekilde güzel bir netice vermesinden bahseder. Şu önümüzdeki 10 gün içerisinde böyle bir pozitif neticeniz olacak bir şeylerden. Bak, birisi şöyle el üstünde tutuyor arkadaşlar sizi ama yoksunuz. Yok olmanız ne demek? Bir kişi sizi elinin üstünde tuttuğu halde orada olmamanız demek ki zamanında vermesi gereken değeri vermemiş. Şimdi siz bir şekilde kendinizi geri çektiniz, ayrıldınız, küstünüz, uzaklaştınız, kimse bu kişi. Şimdi sizi el üstünde tutmaya başlamış gibi bir şey. Yani sonradan verilen değer tabii ki. Evet. Bir şeye alındınız ama nasıl desem, alındığınızı kendinize bile itiraf edemediniz mi acaba? Çünkü burada şey gibi, böyle bir jilet izi gibi çıkmış arkadaşlar. Yani hani o an o lafa alınmışsınız ama yok yani yine alınacağım, alınmıyorum demişsiniz içinizden ama sonradan bir batmış gibi arkadaşlar. Yani olmadıysa da şu ara olabilir ve dersiniz yani o an o lafı takmamıştım ama şu anda çok battı gibi bir düşünceniz olabilir.
Evet. Böyle bir aydınlık taşlar yağıyor. Çok ilginç. Mesela taş dediğimizde eleştiridir, laftır, sözdür. Ama aydınlık bir şekilde yağıyor olması birilerinin size laf söylerken bile aslında hayranlığını dile getirmesi, aslında kıskandığını belli etmesi ve yine aslında sizin için olumlu bir anlama gelmesinden bahseder. Burada böyle bir şey olacak. Evet. Böyle yorgun bir kişi bakıyor ama yorulmuş arkadaşlar. Yani hem bir taraftan sizi izlemekten vazgeçemiyor hem de gerçekten çok yorulmuş artık. Hani çok uzun bir süredir izlediğini ifade eder. Ama arkadaşlar vazgeçemiyor da kimse bu. İlla ne yapsanız böyle takip edip benzerini kendi hayatında uygulamaya çalışan birisi gibi böyle bir izleme görüyorum aslında. Hani hiçbir özgünlüğü yok yani kısaca. Evet, bazı sıkıntılarınızın da etkisi üstünüzden azalmış ama tamamen atamıyorsunuz gibi bir şey ya. Yani mesela şu var, diyelim ki aşk acısı çekiyorsunuz değil mi? Tamam, yavaş yavaş unutuyorum. O ilk günkü gibi acım kalmadı ama niye tamamen unutamıyorum? Tamamen acı gitmiyor, ara ara yokluyor gibi bir şey. Burada kendinize biraz zaman verin diyorum. Bu acı neyse ben örnek olarak verdim onu tabii ama zamanla iyice geçecektir. Evet, azalmıştır, iyice gidecek, hayatınızdan çıkacak, uğurlayacaksınız. O yüzden telaş yapmanıza gerek yok. Ve tabağınızla devam ediyorum. Şöyle bakalım. Evet, bir yerde sanki kutlamalar, parti, sevinç, şunu görüyor musunuz? Yani çünkü bu sadece sevinç gözyaşı değil. Böyle balon gibi, konfeti gibi değişik bir şeyi de gösterir. Aydınlık, temiz bir kutlamanın içinde bulunmak. Belki davet edileceksiniz, belki doğrudan sizinle ilgili bir kutlama da olabilir. Ama yakın bir zamanda böyle güzel bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Evet. Çenesi uzun bir erkek. Böyle laflarıyla, sözleriyle sizi böyle canınızı sıkıyor mu ya? Hani huzuru kaçırmak gibi ya da bazı laflarıyla iğnelemek gibi, üstten konuşmak gibi, küçümsemek, aşağılamak gibi. Ya bir şekilde huzur bozacak bir şeyleri oluyor sanki. Ya bu kişiyi biraz fazla önemsiyor ya da kafanıza takıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Burada bir ayı. Tertemiz ama o kadar aydınlık ki. Ama görünmüyor arkadaşlar. Hayatınızdaki destekçilerinizin genellikle görünmeyen, içsel güç veren kişiler olduğunu gösterir. Ya fiziken yanınızda değil, uzaktalar ya da birden fazla kişi olduğunu düşünüyorum. Çünkü sanki bir kişiden fazla etki var gibi burada. Ya da der ki evet, bir istek, yani bir sizi Ne derler? Sizi güvenceye almak gibi bir düşüncesi var ama bunu doğrudan size yansıtmıyor gibi. Bu olabilir. Evet, bir de herkes alkış yapmış arkadaşlar. Bir yerde birinin başarısını kutlamak, bak yine kutlamak ama bundan farklı arkadaşlar. Bu bundan farklı bir kutlama. Birini alkışlamak gibi. Kutlama da demeyeyim. Hani bir başarısı olmuş sanki o kişiyi alkışlıyor herkes gibi. Bu kişi siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Siz değilseniz de çok çok sevdiğiniz. Çünkü burada şu var. Size uzak birisi değil. Onun başarısı benim başarımdır diyerek gururlanacağınız kadar yakınınız olan birisi olabilir ancak. Evet, hayaletler çıkıyor arkadaşlar burada. Hayaletler mi yoklamaya başladı? Hayaletler nedir? Hayatınızda artık olmayan insanlar. Yani vefat etmişlerden bahsetmiyorum arkadaşlar. Hayalet biraz daha geçmişte kalmış kişilerin hortlaması gibi. Yani şu olabilir. 5 yıldır görüşmeyi kestiğiniz birisinin aniden rüyanıza girmesi gibi. Bütün arkadaşlığınız bitti halbuki atıyorum ya da ne bileyim bir ilişkiniz bitti, uzun zamandır görüşmüyorsunuz ama böyle bir rüya olabilir. Evet. Burada birazcık bedenen duruşunuzda bir sıkıntı var arkadaşlar sanki. Duruşunuzla alakalı böyle ne bileyim omuzlarınızda hani böyle öne doğru gitme ya da şu olabilir. Özellikle bir rahatsızlığınız değil de hani kısa süreli böyle ağrılarınız sanki vücudunuzda dik tutmakta zorlanıyormuşsunuz gibi. Bazen öyle bir şey olur ki kafamızı taşımakta zorlanıyor gibi hissederiz. Böyle geçici durumları da ifade edebilir açıkçası. Bir torba var ama çöp torbası gibi arkadaşlar. Böyle içi dolu dolu sanki epey bir şey atmışsınız. Bunu diyorsunuz artık tamamen atma zamanı geldi. Yani şey gibi ayıklamış iyice hepsini çöpe atmışsınız. Şimdi komple o çöpü götürüp çöp kutusuna atma zamanı gibi. Yani daha net bir karar vermek. Evet sizi bitirdim ama işte mesela atıyorum telefondan numaranızı silmeniz daha net bir adımdır gibi. Ya böyle şeyler. Evet. Adında ya da soyadında S harfi olan birisiyle ortak bir mutluluğu paylaşacaksınız arkadaşlar. Samsun'un S'si. Yakın zamanda bak şu bir hafta, yani bir haftadan uzun sürmeyecektir. Bir mutluluğunuz olacak. Ortaklaşa yaşayacağınız bir mutluluk. Birisi size öyle bir sarılmış ki o kadar içten ki arkadaşlar. Yani sanki sarılırken sizi kalbinin içine almış gibi siz görünmüyorsunuz, o görünüyor. Ve hani bir köpek şeklinde belirmiş. Bu da bir dostluk. Yani sizin sevincinizi aslında sizden fazla sevinen ve sizi düşünen birinin varlığına işaret ediyor doğrudan. Birinin desteğini, ama destek demeyeyim de yanınızda olduğunu hissetmek diyeyim buna daha çok. Böyle bir durum var.
Biraz evin havası sizi basabilir arkadaşlar bu ara. Evin içerisinde huzursuz hissetmek, sıkılmak, kendini dışarıya atma isteği ya da evdeki işler, bilmiyorum. Bazen şu da olabilir. Evinizde sizi sorun çıkarabilecek hiçbir şey yok ama biraz uzaklaşmaya ihtiyacım var. Sürekli buradayım gibi bir durum da olabilir. Ama böyle bir şeyler olacak der. Evet, bir kişiyle birazcık zıtlaşabilirsiniz bu ara arkadaşlar. Karşı karşıya geliyorsunuz çünkü devamlı farklı konular değişebilir ama o zıtlaşma hali sanki değişmiyor. Devamlı bir şeylerde zıtlaşıyorsunuz gibi. Bu ara birazcık daha belirgin hissedilebilir bu. Evet. Şöylece uzanıyorsunuz. Hani yüzüstü, aynen. Yüzüstü uzanmak gibi ama çok aydınlık. Kendinizi sanki bıraktığınız, hem akışa bıraktığınız hem de yoruldum daha fazla hiçbir şeyle uğraşmıyorum dediğiniz noktada rahatladığınızı hissedeceksiniz arkadaşlar. Burada onun rahatlığı var. Oh, bir kendime geldim gibi. Sanki daha önce hiç denememişsiniz. Hep bir şeyler için uğraşmaya devam etmişsiniz de artık uğraşmıyorum gibi bir etkinin sizi rahatlattığına şahit olmak diyeyim. Ve son olarak bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.